18 Mayıs 1622 günü padişah hacca gitmek için emrindeki askerleri Üsküdar'a geçirecekti. Yeniçerilerin ve ulema sınıfının başını çektiği isyan bu tarihte patladı. İsyancılar birkaç yüksek devlet görevlisinin kellesini istiyorlardı. Padişah ise kendisine istek bildirmeye gelen ulemaya "Bunlar hep sizin başınızın altından çıktı" diyerek azarladı. İkinci Osman hacca gitmekten vazgeçtiyse de artık isyanı durdurmak imkansızdı. Padişah istenilen kişilerini isyancılara vermedi. Kabul ettiği ulemaların fetvasını yırtıp attı. Bütün bu olanlar ayaklanmacıları daha da kızdırmıştı. İsyancılar 1. Mustafa'yı tahta geçirmek istiyorlardı. En sonunda isyancılar sarayı bastı. Şehrin her tarafı yangın vaziyetindeydi. Her yer yağmalanıyordu. 20 Mayıs 1622 günü 1. Mustafa isyancılar tarafından padişah ilan edildi. 2. Osman ise çok kötü bir şekilde aşağılanarak halkın önünden geçirildi. Yedikule'ye getirilerek burada boğdurulmak suretiyle öldürüldü.